Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Bugün seninle beraber e, malum ikinci dönem başladı. Dolayısıyla ikinci dönem deneme netlerini nasıl arttırabiliriz? Biraz o taktikler üzerinde konuşacağız. Ayrıca da size bu anlattıklarım ışığında bir de kaynak önerisinde bulunacağım. Evet, e, dediğim gibi ikinci dönem artık başladı. Haliyle de o tempoya alışmışsınızdır diye düşünüyorum. O daha doğrusu motivasyona girmişsinizdir diye düşünüyorum. Ara tatil nasıl geçtiyse geçti. Lütfen geçmişi bir tarafa atınız. Tamam mı? Şöyle buruşturup atınız. Çünkü onu sürekli düşündükçe moralin bozulabilir. Yani kötü geçtiğini düşünüyorsan da, eksik geçtiğini düşünüyorsan da sakın. Artık o işler bitti. Geçmiş geçmişte kaldı. Biz önümüze bakacağız. İkinci dönemi nasıl en iyi şekilde değerlendirebiliriz? Malum gittikçe zaman azalıyor, daralıyor. Bu yüzden de sadece önümüze bakalım. İkinci dönemi düşünelim. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ikinci dönemde neler yapabiliriz? Şimdi birinci dönem gibi değil. İkinci dönemin dinamikleri, getirileri, e, bizden istedikleri farklı. Dolayısıyla da ikinci dönemde deneme netlerini üstüne nasıl koyabiliriz, nasıl çıkabiliriz? Bunları konuşacağız. İlk maddede de tabii ki de ne diyeceğiz? İkinci dönem konuları da gençler çok önemli. Hala o aslında temel mantık değişmiyor. Temelden, kolaydan zora doğru çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu çalışma sistemine devam edeceğiz. Aksatmadan, eksik bırakmadan tam anlamıyla öğrene öğrene üstüne koya koya ilerlememiz gerekiyor. Tam olarak hadi bu noktada bir kaynak önerisinde de bulunalım. Hani o kolaydan zora diyorsunuz ya, e, nasıl oluyor hocam? Hani temel soruları nasıl göreceğiz vesaire. Bununla ilgili daha önce de aslında birinci, ikinci çeyreklerinden bahsetmiştik. Hop üçüncü çeyreğinde kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Bu kitap nedir? Bu kitap K R Akademi'nin e, poster notlar soru fasikülü. Belki ufak bir konu özetli gibi de düşünebiliriz. Etkinlikler var çünkü içinde. Nereyi kapsıyor? Sadece bakın şurada gördüğünüz üzere yarı yıl tatilinden ikinci ara tatile kadar, yani Nisan ara tatiline kadar olan konuları kapsıyor. Onun dışında bir şey yok. Detaylara ineyim. Şöyle gördüğün gibi içerisinden tüm L G S dersleriyle ilgili kitaplar ayrı ayrı çıkıyor. Dolayısıyla aslında bir nevi taşıma kolaylığı da var. O gün matematik mi çözeceksin? Sadece okula atıyorum matematiği götürürsün, fen kitabını götürürsün gibi güzellikleri var açıkçası. Biraz daha içeriğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle ilk sayfalarını böyle açtığınızda ufak böyle etkinliklerle karşılaşıyorsunuz. Tamam mı? Yani etkinlikli bir öğrenme sistemiyle başlıyorsunuz ki ben bunu aslında eğlenceli öğrenme diyorum. Çünkü biliyorsunuz bazı konular çok sıkıcı olabiliyor. Dolayısıyla da etkinlikler üstünden konuyu hem pekiştiriyorsun hem de öğrenmeni sağlamlaştırıyorsun diyebiliriz. E soruları nasıl hocam? Şimdi soru sisteminde de işte gördüğün gibi şu sol sayfalarda normal temel kazanım soruları var. Sağ taraftaki sorularda ise yeni nesille karşılaşıyorsunuz. Yani yatay sorularla karşılaşıyorsunuz. Yine takıldığında şurada kare kod var. Çözümünü oradan izleyip öğrenebiliyorsun. Tavsiye edebileceğim bir sistem var. Yani önce etkinlik, ardından temel düzey sorular ve ardından yeni nesil sorularla karşılaşıyorsunuz. En sonda da yazılı çalışması var. Nisan ayına yaklaştığımız zaman da ilk yazılılarınızı olacaksınız ikinci dönem için. Oraya da güzel bir çalışma sistemi koymuşlar. Dolayısıyla bunu tavsiye ediyorum. Tabii ki de onlar dışında da yine üçüncü çeyreği kapsayan, daha doğrusu üçüncü çeyreğin sonunda çözebileceğiniz sayısal ve sözel olmak üzere içerisinden bir de genel deneme çıkıyor. Konuları özellikle böyle temelden sağlam bir şekilde öğrenmek isteyenler için tavsiye edebileceğim bir kaynak. Bu şekilde ilk maddeyi de aslında temellendirmiş olduk. Bir kaynak önerisiyle de beraber hani ne yapmalıyız, kolaydan zora nasıl çalışmalıyız diyenler için de bu şekilde temellendirmiş oldum. Tüm dersler var. Yani kendiniz yormadan, yıpratmadan ilerleyebileceksiniz. Dolayısıyla K R Akademi'nin soru fasiküllerini tavsiye ediyorum. Birincisi bu. İkinci maddeye geçecek olursak, şimdi haliyle deneme çözmek zorundasın. Artık yani lamıcımı yok, bahanesi, kaçarı yok. Denemeleri peki ama çözerken sana neyi tavsiye ediyorum? Kesinlikle artık girdiğin her denemeyi ama okulda ama evde yaptığın denemeler kesinlikle çok ciddiye alıyorsun. Ne demek ciddiye almak? Ya mesela okulda yarın deneme mi var? Bu sana haber verildi değil mi? O gün sanki bir L G S'ye girecekmişsin gibi ruh haline bürünmeni istiyorum senden. İşte gerekirse kalemini, silgini ayarla önceden. Yani böyle deneme anına öğretmen sınıftan girdiğinde aman toparlanayım, aman işte şunu yapayım, bunu yapayım bilmem ne. Onları istemiyorum. Tam bir L G S günü gibi kendini hazırla. Bu şekilde ciddiye al. Bu şekilde ciddiye alanlar sınav günü geldiğinde zaten normal bir okul denemesi gibi hissedecekler. Yani o stresler, kaygılar pat. Hemen kendini tolere edebilecek. Dolayısıyla kurtarabileceğiz kendimizi. Yani stresten, heyecandan soru kaçırmayacağız. Bu yüzden lütfen her denemenizi ciddiye alın. Evde de giriyorsan full sessizlik, işte kendine hemen bir ortam yarat, kalemini silgini koy, saati duvara koy, telefona falan bakmayacaksın, tamam mı? Dolayısıyla bu şekilde kendinizi gerçek sınava giriyormuş ruh haline büründürmenizi istiyorum her yaptığın denemede, tamam. Bunu da ikinci madde olarak söylemiş olalım ve üçüncü maddeye geçiyorum. Şimdi üçüncü maddede ne diyeceğiz? Genel deneme yapmak zor. Yani sana şimdi deneme yap diyoruz da her gün de genel deneme yapamazsın. İşte bir sayısal bir sözel. Bu ciddi anlamda hem zihinsel bir yorgunluk hem de yani o kadar deneme bulamayabilirsin. Şimdi zaten bunu da tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü sen bir genel denemeye girmeyeceksin aslında. Yani bir sözel yapacağız sana. E, oradan çıkacaksın. Sonra bir sayısal deneme, ayrı bir ders gibi arada kırk kırk beş dakika vaktin olacak. Yani o yüzden hemen böyle başla bitir şeklinde genel denemeler çözmene gerek yok. Bölüm denemeleri çöz. Yani sayısal ve sözel olarak kendini bu şekilde ayırabilirsin. Mesela kendine günler belirle. Haftada en azından beş deneme yapmanı istiyorum. Pazartesi mesela sayısal denemesi çöz. yirmi soru matematik, yirmi soru fen. İşte salı günü sözel denemesi. Çarşamba günü yine sayısal. Bir sayısal, bir sözel, bir sayısal, bir sözel. Bu şekilde toplamda beş denemeyi görmenizi tavsiye ediyorum. Deneme yoksa elinde, hani o gün bitti, sıkıştın. Eyvah elimde deneme yok, ne yapacağım? Ya yirmi soru matematik ayarla, yirmi tane de fen ayarla kendine. Böyle gerekirse kopar soru bankalarından koy karşına. Bunları bu şekilde çözebilirsin. Tamam mı? Amaç ne burada? Senin deneme pratiğine alışman. Çünkü neden? E zaman yaklaştı. Bak sana bunu ilk dönem söyledik mi? Söylemedik. İkinci dönemin dinamiği farklı dememin sebebi bu işte. İkinci dönem artık kendini ciddi anlamda deneme olayına kafaca alıştırman lazım. Yani ona ciddi bir motive gerekiyor, e, alışkanlık gerekiyor, süreli çalışma gerekiyor.
Yani lay lay lom çalışmalarla L G S'ye hazırlanamayız artık biliyorsun, zaman kısıtlı. Kendimizi full tempo buna hazırlamamız gerekiyor. En yapamadın matematik denemesi yap. Atıyorum yani fen denemesi yap, tamam mı? Hani genel bölüm denemesi yapmaktansa, hani sayısal bölüm, sözel bölüm yapmaktansa işte bu şekilde matematik denemesi gibi de kendini ayarlayabilirsin. Bu şekilde de yapabilirsin. Yani branş denemesi şeklinde de yapabilirsiniz. Geldim dördüncü maddeye. Değişmeyen bir kuralımız var. İkinci dönemde de değişmiyor. Dolayısıyla hatta üstüne daha fazla gitmek zorundasınız bu maddenin. Nedir hocam bu madde? Bu kadar önemli, ne anlatacağım bize? Tabii ki de boş ve yanlışlarınızın analizi. Bunu yapmazsan L G S'yi kazanamazsın. Çünkü sana L G S'yi kazandıracak olan şey, her zaman söylüyorum, doğru çözdükleriniz değil. Şu anda yanlış yaptıkların ve boş bıraktıklarını öğrendikçe sen L G S'yi kazanabileceksin. Çünkü bugün yanlış yaptığını hemen öğrenmezsen o yanlış yaptığın çat L G S'de yine karşına çıkacak, yine yapamayacaksın. Amaç ne? Şu an çalışmanın amacı ne ya? Şu an soru çözmenin amacı ne? Yanlışlarını öğrenebilmek, değil mi? O yüzden bol bol çözün, bol bol deneme yapın diye ısrarla söylüyoruz ama hepsinin sonuna da ne ekliyoruz? Mutlaka analizini de yap diyoruz, değil mi? Analiz yapmazsan niye çalışıyorsun oğlum? Eğer analiz yapmayacaksan çalışma. Çünkü zaten sen o anda çözebileceğin soruları e, bir daha yine çözebilirsin. Yani L G S günü de çözersin. Amacımız o değil ki. Yani boşlukları dolduracağız, tamam mı? Çalışmanızın en kritik ve size sınav kazandıracak bölümü bu. Bunu sakın aklınızdan çıkartmayın. Geliyorum beşinci maddeme. Şimdi daha önce de bundan bahsetmiştim. Mutlaka yine tekrar ediyorum. İki geri bir ileri bizim mehter çalışma sistemimiz. Tabii e, iki geri bir ileri derken hep geriye gitmiş oluyorsun ama olsun. İki geri bir ileri L G S'de seni öne götürür. Ne demek hocam bu? Şimdi şu demek. Sen ikinci döneme geldin. E, arkada bagaj doldu. Bir sürü konu var arkada. Oğlum, yığıldı. İlk dönem konuları var. İkinci dönem yeni konular işleyeceksin. Onlar gelecek. Her seferinde bir çalışma programı yaparken tamam, yeni işlediğin konuları mutlaka çalışacaksın. Ona biz bir ileri diyoruz. İki geride de geçmiş konulara bakacaksın. Şimdi atıyorum oturdun. Koordinat sistemini yeni işlediniz değil mi? Hemen onun bir çalışmanı ayır. Ama mutlaka eski konulardan üslü ifadeleri tekrar çalış. Köklü ifadeler olabilir. Cebirsel ifadelere tekrar bir bak. Tamam. En azından bir on soruyla, on beş soruyla onu da araya sıkıştırmayı unutma. İki geri bir ileri yapmazsanız gerçekten ileri gidemezsiniz, tamam mı? Ha burada da konu seçimini nasıl yapalım? Şimdi şunu tabii ki de değerlendireceksin. Son girdiğin beş denemeye bir bak. Ulan ben nerede yanlış yapıyorum? Matematikte mesela sürekli köklü ifadelerde eksik mi çıkıyor ki çok soru çıkar oradan. L G S'de amcalar da sever. O zaman git iki geri yaptığın her ikinin birinde karekök çalış. Cebirsel ifade denklemlerde zorlanıyor musun? Çat ikincisi de cebirsel ifadeler olsun. Hani diyoruz ya sana işte şu arkadaşı kullan, burada haftalık planlarını hazırla diyoruz. O haftalık planları yaparken de ne diyorum? İki geri bir ileri sistemini kullan. Yani haftalık çalışmanı düşünürken, planlarken lan ben bu hafta tamam koordinat sistemi işlendi, onu çalışacağım ama eskide cebirsel ifadeler var ya, orada baba gibi konu duruyor. Denklemler var.
Bunları da karekökler var, tekrar etmek zorundayım. Veri analizinden araya sokuştur. üç dört tane soru, üç tane soru çöz ya. Yeter ki unutma. Matematik nankör bir ders. Yapmazsan, sürekli geriye gitmezsen, bakışmazsanız, onunla şöyle bir tekrar göz göze gelmezseniz seni anında terk eder. Bunu da söylemiş olayım. Bu da hayat dersi olarak aklının bir köşesinde yer etsin. Altıncı maddeye geldim. Dedik ki eski konulara çalış. Hani iki geri bir ileri. Tamam hocam, sen eski konuları artık öğrendin. Sen, ben şimdi kalkıp da karekökleri tekrar et demeyeceğim. Çünkü karekökleri sen hani temel olarak konularını biliyorsun. O zaman sen o geri konulara çalışırken ne yapacaksın? Daha verimli olması için mutlaka ama mutlaka süre tutacaksın. Süreli çalışma alışkanlığı bu dönem, ikinci dönemdeki en kritik kelimemiz. Süre. Kaç senedir bak oluyor bu L G S, tamam mı? Kaçıncısı olacak bu sene? Beşinci mi olacak? Altıncısı olacak. O günün sonunda sürekli şunları görüyoruz. Hocam yetiştiremedim, hocam yetiştiremedim. Böyle ağlayan arkadaşlar. Niye yetiştiremedin? Çünkü süreli çalışma alışkanlığı edinmemiş. Tamam çalışmış. Hocam ben çok çalıştım diyor, çok çalıştım, çok çözdüm. Tamam da nasıl çözdün? Hep söylüyorum bakın. Yani bu bir sınav. Belli kriterler içerisinde değerlendirildiğimiz bir olay bu. Tamam, belli kriterler var. Nedir o? En başında süre var. Sen matematikte yirmide yirmi yapabilirsin. Çok da güzel, harika. Keşke sistemimiz böyle olsa. Yani maalesef, maalesef yirmide yirmi yapanı seçmiyoruz. yirmide yirmiyi zamanında yapanı seçiyoruz. Tamam. Dolayısıyla süreli çalışmak bu kadar, yani dilimize tüy bitti. O kadar önemli. Yani dediğim gibi onu sen sınavdan sonra ah be bu soru böyle mi çözülüyormuş ya? Tamam işte çözdüm desen de bir işe yaramıyor. Tamam. Sınav anında yapabilmek için hızlı çalışması lazım. Şu saksının hızlı çalışması lazım. Bunu da alıştırabilirsin kendini ya. Zor bir şey değil. Zaten yapabiliyorsan, atıyorum üslü ifadeleri zaten çözebiliyor musun? Süreli çöz ki hızlı çözmeye de alış. Tamam. Yapabilmek değil, zamanında yapabilmek. Bir daha altını çiziyorum. Son olarak da yedinci maddede şunu söyleyeceğim. Şimdi birçok denemeye gireceğiz. İkinci dönem daha da artacak bu denemeler. Mutlaka okullarınızda da çok fazla yapılacaktır. Hani sayısı artacak artık. O frekansı artacak. Evde yaptığın denemelerde de e, sayısını artıracaksın artık. Daha fazla deneme çözmeye çalışacaksın. Tamam. Ama işte bu fazla denemelerin arasında bazıları kötü geçecek. Bak bunu söylüyorum ben sana. Şimdiden söylüyorum. Sonra bak aa, Melih Hoca böyle bir şey söylememiş lan, bu niye kötü geldi filan diye bana geri dönüş yapma. Bazıları kötü geçecek. L G S birincilerinin de derece yapanların da böyle oldu. Gördük. Tamam mı? Ee, bazı denemelerde hani sürekli yirmi yapan arkadaş on altı yaptı. on yedi yaptı ya da on beşe düştü. Olabilir. Olacak da. Bu gibi durumlarda lütfen sevinin. Tamam mı? Oğlum ne güzel lan, kötü geçti, harika. Sürekli kötü geçiyorsa tabii ki de orada başka bir problem vardır. O problemin üstüne git, hani onu çözmek. Lan niye sürekli kötü geçiyor diye düşünebilirsin. Hani ben çalışıyorum ama yapamıyorum diyorsan tamam, orada başka bir sebep vardır, onu bir araştır. Ama yani sürekli belli standartta gidiyorsun. Memnunsun yani, mesela gidiyor işte dört yüz elli, dört yüz kırk sekiz, dört yüz elli üç filan öyle gidiyor. Sonra şak dört yüz yirmiye düştüm mesela.
He. Burada işte mutlu olacaksın, sevineceksin. Bak, sevinmeyen, üzülenler görürsem gelir biçimde kulağınızı çekerim. Neden hocam? Niye kötü geçmesinden niye haz alıyorsunuz? Sizde böyle bir e, değişik bir yapı var gibi hissediyorum ben. Hayır, hayır, hayır. Bunun kötü geçmesi güzel bir şey. Neden? Çünkü senin o kötü geçen sınavın şu an olsun. L G S olmasın. Yani ulan niye bu böyle geldi dediğin sınav L G S olmasın. Şimdi olsun, ne güzel işte. Denemede kötü geçtiğinde mutlu ol, sevin. Ama bu sevincinin tabii ki de bir sonucu olması lazım. Üstüne git. Bu deneme neden kötü geçti? Ha, şu konuların bak eksikmiş. Şılap diye böyle yüzüne çarpacak o. Yani bu kötü geçmiş, bu konuda eksikmişim, tak onu böyle fark edeceksin. Böyle bir nirvana'ya ulaşacaksın. Aydınlanacaksınız. Şimdi aydınlanın. Çünkü L G S'den sonra aydınlanmanın sana bir faydası olmayacak. Tamam mı? Dolayısıyla da o aydınlanmaları şimdi yaşayalım. Aralarda kötü geçebilir. Sakın moral bozmak yok. Tamam mı? Bak şimdiden söylüyorum. Yani bir e, hastalık olacaksa şimdi olsun, biz onun teşhisini koyalım, tedavisine geçelim hemen. Hazır vakit varken, üç dört ayımız daha önümüzde duruyorken hastalık çıkacaksa şimdi çıksın, biz onu tedavi edelim. Sınav gününe de zımba gibi çıkalım. L G S amcaların bize atacakları bir tokat kalmasın. Onu da böyle hemen absorbe edebilelim. Tamam mı? Sizlere güveniyorum, inanıyorum. Başaracağız. Başka lamicim yok. Tüm kurallar, taktikler, detayları anlatıyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. Hiç sıkıntı olmasın, stres olmasın. Melih Hocan hep yanında, tamam mı? Şöyle çak yapacağız. Hani şöyle yapıyorlar ya. Tamam. Uzat kolunu, uzat, uzat. Çak şuraya, tamam mı? Hadi bakayım. Size güveniyorum. Çalışmalara tam gaz devam ediyorsunuz. Aksamak, böyle bahaneler aramak yok. Bahane sensin. Bitti. Başka bir şey yok. Yok öğretmen şöyle yapmıştı, yok anlatmamıştı da, annem babam şöyle dedi de, arkadaşlarım böyle yaptı da, kalemim kırıldı da, ucum bitti de yok. Çarpı. Çarpı, hepsi yasak. Bahane yok. Bahaneleri burada böyle eritin, çürütün, yakın onları, yok edin. Tek gerçek sensin. Sen onların hepsini halledebilirsin. Size dediğim gibi bak güveniyorum, yapacağız. Taktikler, detaylar, te- aç tekrar başa sar, izle. Bunları uygulayacaksın. Tam gaz devam. Koparacağız. Tamam mı? O hedefimizi oradan tutacağız. Çat diye çekip koparacağız. Kazanacağız. İstediğimiz yere gideceğiz. Tamam. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendine çok iyi bak ve matematikle kalın. Hoşça kalın.